Yaptım be! Anam kaymış ama yaptım. Yaptım abla. Abla gel gel bak.
Kız dur. Çekiştirme mukaddes ya.
Abla kız günlerdir evden çıkamıyoruz, canım sıkılıyor, daralıyorum dedin ya.
Ne yaptın? Ha?
Al ben sana bak ne buldum kız.
Ne buldun?
Challenge de çalanka.
Ne?
Cihalange.
Cahavanga ne kız?
Kız cehalet cihalenge. Kız dur bak. Challenge. Challenge kız. Hani böyle birbirlerine. Bak buraya biraz sen abla ne ettin adamın neresine bastın kız?
Hani kız?
Hı, bak o burada işte. <laughs> Pek de yakışıklıymış.
O kız ne yapıyor kız?
Abla bak bunlar şimdi bunlar birbirleriyle aynı bizim gibi sıkılmışlar. Şimdi birbirleriyle bunlar şey yapıyorlar. Abla gibi hareketler bilmem neler, aktif bir hayatlar falanlar filanlar yapıyorlar. Pasif değiller ya ama. Biz de yapalım abla. Kız belayı geliyor valla.
Sen bunu mu yaptın şimdi?
He abla ben bunu yaptım duvardan.
Hani yap bakayım.
Ardın ayakları geriye atmadan eğilmece kalkılmaca.
Ay, belim ağrıyor, bel ağrısına iyi gelmiş mi?
Çok iyi gelir abla, ben valla takır tukur etti inerken aşağı <laughs> görecektim vallahi.
Hani bakayım yap bakayım nasıl yapılıyor ki bu?
Abla az önce yaparken şu kasığının sağ tarafı tutuldu. Şey al buradan izle.
Nasıl yapıyor bakayım kız?
Aynısını bak eminim sen çok güzel yapacaksın.
Dur kız göremiyorum. Ana duvara yapıştı kız bu.
He, sinek gibi yapışıyorsun aşağı doğru, sümük gibi kayıyorsun abla. Bu challenge'ın böyle.
Tut bakayım kız.
Hı.
Tut.
Ay çok güzel ya ama.
Kız bu nasıl yapılıyormuş?
Adam yakışıklıymış abi.
Mukaddes beni tut kız.
Ay çok yakışıklı adam.
Aşağı mı ineceksin kız?
Arka aşağı doğru inerken ki o ardının duruşu.
Mukaddes. Böyle mi yapılıyor kız?
Ay çok iyi vallahi, çok iyi. Ay çok güzel.
Mukaddes.
Abla! Abla! Abla ne oldu sana abla?
Kaldır kız.
Abla kalk. Abla iyi misin? Anam her şey yerinde mi? İyi misin abla? Altın her tarafın açıldı.
Kız. Kız benim elimin şuradaki ağrı gitti kız. Dur ben bir daha deneyeceğim. Beni bir tut hele.
Kız iyi geliyor gibi aynen. Kalk abla. Hadi abla. Hadi bakalım. Hadi bakalım ablam.
Nasıl yapıyordu kız?
Sinek gibi yapışıyorsun, sümük gibi kayıyorsun abla.
Öyle mi?
Ha? Yap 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 yap. Bravo. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Kız nereye gidiyorsun? Ana başıma gelen abla.
Ne oldu?
Kız challenge edeceksin diye canından olacaksın. Kalk.
Kız ağrılarıma iyi gelecekse yapacağım kız.
Abla ağrılarına değil de sonuna doğru iyi geldi.
Mukaddes.
Kesin abla yeter, düşe kalka bir hal oldun ha, kurban oldum.
Kız bastonumu ver bakayım.
Al ablacığım. Bak abla bir tane daha challenge var, onu da yapabiliriz istersen.
O neymiş kız?
Aynı adam yapıyor. <laughs> Ben sık takip ediyorum. Abla ne ettin? Abla dur üstüme geldin ha.
Ah.
Ay, ay.
Bak abla bak, çok yakışıklı çocuk. Bak bir challenge daha var abla. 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 Abla kız sen benden uzun muydun lan? Ne oldu sana? Aman yarabbi.
Mukaddes, bana bir esneme geldi kız. Oh, belim ağrımıyor kız.
Abla belin ağrımadığı gibi de şu sırtının dümdüzlüğü.
Oh.
Ana bu kadar iyi miymiş bu hareket?
Ana, ama çok güzel oldu kız.
Kız bayağı güzel oldu. Kız bayağı bir tikildin maşallah. Benden dik diri duruyorsun ha.
Ha kız, bu güzelmiş güzelmiş.
Heh.
Başka ne var?
Başka neler yok ki?
Mukaddes, titremem gitti farkında mı?
Hı, farkındayım abla. Benden daha dirisin.
Ha azıcık azıcık gitti gitti ha.
Sen farkında mı? Neyse abla bak diğer challenge da bu şekilde.
Kız bunu yaptık ya, geç bunu.
Dur şimdi geliyor çocuk da yapsın.
Ha. Kız benim belim ağrımıyor kız.
Heh, diğer challenge. Sehpa lazım. Yine duvar lazım.
Hı?
Aynı şekil kaldırın.
Ne yapacağız? Sehpanın üstüne çıkıp mı yapacağız?
Yok sehpa üstü bak göstereyim ben sana.
Ha, göster bakayım hadi. Bu iyiymiş ya. Ana. Bu iyiymiş ki baya.
Şu LCD televizyonumuzu bırak o verem. Abla dikkat et televizyonumuza. Ah, ah, bak abla. Ah, bunu böyle koyuyorum. Ne yapıyor çocuk bakın. Bayağı tikildi yalnız ha, gıcık oldum. Heh.
Ey ey.
Kafayı böyle koyuyor.
Yapan ha bakayım.
Aşağı iniyor. Ondan sonra dur kafa böyle duvara dayanık olacak abla, tamam mı?
Ha.
Ondan sonra da şunu şöyle alıyorum. Kafanı duvardan ayırmadan. Kız şeyime takıldı. Ya şunlar benim olmasa böyle aldıracağım onu ben de. Benim böyle takıldığı için olmadı abla.
Tamam sen çekil, ben anladım, ben yaparım. Senin karpaklara takıldı, çekil.
Anladın sen. Ya toplatacağım onları da işte.
Toplat.
Al bakalım.
Tut bakayım şu bastonu. Benim artık ihtiyacım kalmadı galiba.
Maşallah.
Şimdi nasıl yapıyor? Başımı koydum. Ah, kız benim nefes alışverişim bile düzeldi mukaddes. Ah.
Oh!
Ana bu mu kız?
Abla ne yaptın lan?
Yaptım kız.
Vallahi bravo sana. Elin adam yapmak yanında zorlandı. Sen abi belini nasıl yaptın lan?
Bu çok iyi geldi bana mukaddes. Ah, çok güzel yapıyorum bak. Bel cihazım esnedi. Ah,
Sanki orada bir tane su dolu top varmış da arkadaş düşünce patlamış gibi değil mi?
patlamış değil mi? Ah, çok güzel.
İlginç.
Evet, başka ne var canım?
Aman aman. Var bir tane daha vardı. Neydi o yakışıklı benim?
Ne var?
Sen bunu tut bakın.
Ver bastonumu.
Buldum ben onu, bakın ben onu. Hep izliyorum onu.
Dur bakayım şöyle bir oturayım ben. Ah. Ah.
Bak abla.
Göster.
Diğerini yerde yapacağız.
Ha, ne yapıyor kız?
Bak bu
Kız bir şey değil, bunu bu kadın yapıyor da olan çocuğu hiçbirini yapamıyor.
erkekle kadın arasında fark varmış ama sen de yapamadın abla.
Kız ben 98 yaşındayım, ne yapamadım? Hepsini yaptım kız.
Bak şimdi abla, şimdi yerde böyle duracak.
Ha bakayım.
Teker teker ellerimizi belimize alıp kalkabilen kazanıyor.
Ha. Ay, tamam.
Kalkabilen kazanıyor. Gördün mü abla?
Tamam gördüm. Dur şunu bir çek, bir televizyon, aman telefon ekranını göreyim.
Gördün mü abla? Hı.
Ey hadi gel.
Ha, hadi gel abla, yapıyor, hadi kaldır.
Dur. Şu esnek vücudumdan şu sehpayı alayım şuradan.
Mesaj atacağım bu çocuğa ben.
Ben alırım.
Sen alırsın zaten.
Artık senin daha diriyim.
Senin alışın. <laughs> Gel, gel abla, hazır mısın?
Hazır dur kız, LCD'mizi de alalım. Ah. Mukaddes. Mukaddes. Kamburum geri mi geldi yoksa? Ah.
Şimdi abla oturuyor.
Oturdum bakalım.
Otur ablam.
Dur.
Ha böyle yapıyorum. Böyle ellerini çenende tutuyorum.
Tuttum.
Sonra teker teker birini böyle yapıyorum.
Evet.
Diğerini de ötekinin üstüne yapıp kalkabilen, öyle durabilen kazanacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
3, 1.
2.
Anam! Anam! Kız tokak takım kuri.
Ben kalktım. Duruyorum bak. Nasıl duracağım kız?
Kız hızlı bir şekilde kalkmayacağım. Bir süre öyle elbenle koyduğun yerde duracaksın, durabiliyorsan. Ben duramadım. Kız nasıl duramadım ben?
Dur deneyen bir daha. Durdum ya kız işte.
O kadar
Daha ne? Dur bakayım.
sportif vücudumla nasıl yapamadım kız?
Sen dur.
Ana.
Şimdi önce bu. Değil mi?
Aha böyle.
Sonra bu.
Hı. Ben yapamayacağım galiba.
Duruyor.
Hı. Ana. Galiba kaçırdım kız. Bu bayağı bağırsakları bilmem neler zorlayan bir hareket. Kız sen yaptın mı cidden?
Yaptım yaptım, görmedin mi? Kız bu kadar, bu çok kötü koktu kız. Tamam yeter, daha başka bir şey yapmayalım he.
Abla kusura bakma. Sabah sucuk yedim de herhalde onun şeysi.
Kalk git havalandır şuranın penceresini aç. Aç şuranın penceresini.
Deneyebilirdim.
Hadi yeter bu kadar.
Yapabilirdim bence.
Çocuk çocuk işler yapıp duruyorsun. Ben kaç yaşında? 92 yaşında kadın, ben yaptırdığım hareketlere bak mukaddes.